Hepinize merhabalar mümin kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Monster laptopla iki saat boyunca oyun testi yapacağız. Ee, G T A beş olsun, Map, e, P U B G Mobile olsun, ne bileyim Zula olsun, belki C S G O falan da oynarız zaman yeterse. Bakalım bilgisayarın işlemcisi yüzde kaç, e, kaç dereceden kaç dereceye çıkacak ve soğutması nasıl, onları göstereceğim. Hadi başlayalım. Geldik. Burada işte klavye aydınlatması, ne bileyim güç ayarları falan gösteriyor. Şu an oyun modunda bilgisayar. Standart Eco değil de oyun modu. Turbo mod var. Şu an işlemcisini göstereceğim. Bir de kaç derece olduğunu. iki saat boyunca video çekeceğim için arkadaşlar yanımda suyu bile getirdim. Evet, bilgisayarımız otuz yedi derece otuz sekiz derece arasında. İşlemcisi yüzde dokuz falan. kırk üç bellek falan. Ekran kartı yüzde sıfır. Saatimiz tam ikide başlayacağım arkadaşlar. Saat bir elli yedi. Tam ikide başlayacağım. İlk oyunu P U B G oynayayım. Evet arkadaşlar, saatimiz tam ikiye gösteriyor. Şu an P U B G Mobile açtım. Ya tabii P U B G Mobile normalde kasıyor ama yani normal kasıyor yani P U B G Mobile bilgisayarda. O yüzden P U B G Mobile oynuyorum ilk. Ne kadar ısınacak bilgisayarı onu falan göstereceğim. Ondan sonra Zula ya da G T A beşe geçebiliriz. Şu an fanlardan güzel bir ses geliyor arkadaşlar. Bunu size duyurmak istiyorum. Fan arkadaydı bunun. Evet, hafif hafif, hafif böyle sıcak sıcak şeyler geliyor. P U B G'de güzel oynayamam ama test amaçlı oynayacağız.
I need a weapon.
Elma, beleş elma, bayramlık elmalar var burada. Gel ablacığım. Gel. Müslüman ablacığım.
Elma verem. Ana bu ne?
يا ناس اللي سامعيني كلهم ينزلوا معايا الزون الزرقاء.
Suriyeliler gelmiş.
لو حد سمعني.
Vallahi arkadaşlar bu bölüm hangi bölüm olduğunu bilmiyorum ama <laughs> atlayacağız. Nereye atlasak? Bu ne atlamıyor lan? Buradan M B'ye, Mustafa Berkay Yıldırım kardeşime selam söylüyorum. Kardeşim bir videonda ismimi söyle falan demiştin. Lan alana mı atladık? Ne yaptık? Anlamadım şu an. Hep Aysma'nın işleri ya. Ara sıra açıyor bilgisayarı Aysma. Ayarlarını bozuyor. Bakalım benden başka kimse de yok. Bu nasıl oyun? Ben bunu anlamadım. Hii! Ulan Aysma. Neyse. Alan nerede burada? Alan da yok. Camman alak bari. Şuraya doğru koş. Yardır. Araba yok mu araba? Aa, çatışma sesleri var. Neyse dur şuradan. Aha enerji. Tamam. Ya camman bir şeyler yok mu? Öleceğim valla. Alan mermi falan şimdi uğraşamam. Bana can lazım. Aa sarı göz. Sizle de uğraşamam. Çatışın. <laughs> Şunu bırak. Şunu da bırak. Yardır. Yetişemeyiz ki. Bari camman bir şeyler alak da.
Normalde dürbün gelmez ama şimdi öleceğim zaman aha. Vallahi on numara oldu ha. Git git git. Neyse dur, yeter bu kadar da. Şu iki. Bunu nasıl kullanacağız lan? Hı. Kral oldu. Ya, al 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 al. Koş. Run. Bakalım burada bir şeyler var mı? Sargı bezi. Aha arkadaşı. Bunu da alalım. F'ye basıyorduk. Atla lan, atlamadık. Koş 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 koş. Dur bunu kullanmayacağım. Bunu kullan. İptal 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 kardeşim. Şunu bir içelim. Ha, içemedik. Yapma. Orada da bir tane buggy var. Aha, araba var. Yetişebilecek miyiz? dokuz yüz sekiz yüz metre. Yetiştik be. Ulan. Vallahi yetiştik arkadaşlar. Ay İsmail, bunun acısını çıkaracağım senden. İşareti kaldıralım. Rose Coke. Aha, aha adam var. Ez, arabayla ez. Uuu. Öldük arkadaşlar. Neyse zaten bilerek şey yapmadım. Ciddi oynamadım. <laughs> Evet, hiç leş meş almadım. P U B G oynadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Zula'ya giriyoruz. Zula bayramımızı kutluyor. Bayram lokumu diyor. Hediyeler veriyor galiba. Yükleniyor ring. Arkadaşlar Zula'da küçük bir hata olduğundan dolayı G T A beşe giriyorum. Online oynayalım. Hı.
Hey, if I were you, I'd worry about a more immediate cause of death.
Polisle konuş sen de.
Now take a fucking walk.
Dövelim abi. Döv de dövelim. Talk. Aa iki. Talk. Sen kime şekil yapıyorsun? Bak bir de lan get işte. Al. Evet arkadaşlar, polisten daha güçlü bir kozumuz var. O da yakalanmamak.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Şunu kapatalım. Hayrettin Koca abimiz diyor ya, bakanımız. Yakalanmamak. Uuu. Ya ben şöyle Audi'ler Audi'ler değil, bana spor lazım ya abi. Çık. L'ye gidelim.
Vamos to car, amigo. Fuck it! He would have invented a... You're a boring shit! What is this shit? You got shitty...
Neyse. Uğraşmayacağım.
Don't touch me!
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Evet. Abdest nedeni nasıl alınır?
What the fuck?
Arkadan vurduk be, köşeden. Neyse, ikide bir araba almayacağım arkadaşlar.
Forget.
Lan. <laughs> Adamı aldık götürdük. Normalde G T A beş oynuyorum. Video çekmiyorum. Normal oynuyorum böyle canım sıkıldığı için. Arabada bir tane çizik olmaz. Bir tane. Ama video... Aman da arıyor.
Oh, now you want.
Ama video çekiyorum, tamam mı?
All right.
Araba pert oluyor iki dakikada.
The one phone call rule is for real policemen.
You worthless turd!
Aman sen de başın belaya girince hemen şey yapıyorsun ha. Bizi arıyorsun. Aşkım ev boş. Gelsene falan. Biz de uçarak gidiyoruz. <laughs> Amandacığım yanıma binmiş.
Hit the gas! Let's go!
Polisler sıkıyor.
Don't say it!
What?
That I have everything I want, so why am I stealing?
Oh, my lips are sealed.
Because if you say that,
Şuradan şuraya yürüyemedim Amanda. Taksi miyim lan ben?
I'm...
judge me.
Oh, I'm not judging. No, not at all.
Thanks, Michael.
Hı.
I'm not dead and I'm not in prison. So thanks.
Döverim ha. Vay. Taksicilik yaptırdı la. Amanda'yı öldüren mi?
I...
Neredesin kız?
I'm out! Anyone want to pour Daddy a whiskey?
Gel gel. Öldüreceğim seni. Dışarı gel.
No? You think you fucking scare me?
Geber. Ee, tool up. Dur. Adam öldürüyoruz. Kapat.
Yeah, who's this? It's Ricky. Are we having fun now? Come on!
Geber. Ne oldu lan? Piştin mi? He? Piştin mi Amanda? Bizi taksicilik yaptırdı. Maç bitiyor ve ekran kaydını açıyorum ben. Oo. Bunun sesini bir iyice kısalım. İtalya'da savaşalım. Malatya, Militya. Evet arkadaşlar. Bu neydi? C S G O'yu ben bugün indirdim. Sloan'un Steam'inden. Bakalım artık. Nasıl oynayacağız? Nasıl bitireceğiz? Bilgisayardaki fan sesini... Anam. Aa, bilgisayar fan sesi. Ana silahımız yok mu?
Bizim silahımız ne yok? Ha şimdi bak sniper vardı. Anam tavuk. Onam. Arkadan vurdu. Tavuk dikkatimi dağıttı. Sonuncuyum. Kastı mı? Ana bu kız kim? Kızlar da oynuyor bak. Niye ölüyorum ben ya? Ölüp duruyorum. Tavuk mu sıkıyorsunuz? Şerefsiz. Kapı açılmıyor. Nerede amına? Ya öldürüyordum. Sen nereden çıktın ya? Aa ilk defa bir adam öldürdüm diyecektim. Öldüm. Ve birinci değilim. <laughs> Artık birinci değilim. Şey artık sonuncu değilim. Arkadaşlar abi bak. Evet arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımız kaç derece olmuş onu göreceğiz. Tam iki saat beş dakikadır bilgisayarla oynuyoruz. Saat şimdi dörde beş geçiyor. Bakıyoruz elli iki derece. Şu an bilgisayarımız elli iki derece. Önceden otuz altı derece miydi? Öyle bir şey. elli bire düştü.
Videom bu kadardı. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Her video, video attıkça abonelerim düşüyor ya. Bu nasıl iş? <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.